Evet, birbirinizle evlenmek istediğinizi bana WhatsApp üzerinden yazılı olarak bildirdiniz. Yaptığım çok da uzun olmayan araştırmalar sonucunda evlenmenize mani bir durumun olmadığını tespit ettim. Ve şimdi bir kez daha misafirler ve şahitlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenme isteğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. İnşallah siz sayın Nazlı Soysever. Efendim yemekleri yemek sepeti sponsorluğunda yapmayacağına. <laughs> haftada bir gün kocana arkadaşlarıyla PlayStation oynamak izni vereceğine. <laughs> mutlulukla, sağlıkla eşinin yanında olacağını söz vererek yanında tatlı tatlı sırıtan Buğra Ercan'ı hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan özgür iradenle eş olarak kabul ediyoruz. Evet! Bravo. Evet siz sayın Buğra Ercan. <laughs> Acaba ne gelecek? Kısmet. <laughs> Evlilik, nişan, tutuşma gibi bütün özel günlerin her yıl dönümünde bir buket çiçek ve bir ufacık bir hediyeyle kutlama yapacağına ayrıca çorapların topaç yapıp salonun orta yerine fırlatmayacağına mutlulukta sağlıkta eşinin yanında olacağına söz vererek nişanlı Nazlı Soysever'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenle eş olarak